Ah arkadaşlar, tüm bunlar bir kabus olmalı. Yani mecazi anlamda da demiyorum. Küçük kız kardeşimin kaybolma hikayesine hoş geldiniz. Umarım siz de bizim kadar eğlenirsiniz. O zaman ne duruyoruz? Hadi başlayalım. Aa, selam Cucu. O çok sevimli. Şu tatlı yatağa da bir bakın. Mi mi mi. Aa, canavarlar. Şey, yani ışıkları kim kapattı? Karanlıktan korkacağımı mı sanıyorsun? Julie! Kocaman kızsın tatlım, ne korkması? Bu ambiyanstan hiç hoşlanmadım. Öcü geldi. Aa! <laughs> Sen! Ha? Sen miydin? Buna inanamıyorum. Sana hepsini ödeteceğim. Mary, gerçekten mi? Beni korkuttun. Yani demek istediğim Ju. Ha. Üzgünüm Jay. Saklambaç mı? Bir, iki. Hazır ya da değil. <laughs> Julie! İşte geliyor. <laughs> Hayır, gitmiş. Kimse yok. Beni saklambaç oynayacağız diye kandırmış. İnanmıyorum. Aa, ayı Vedi. Hey! Ah, tanrım. <laughs> Ayı Vedi. Mary, ne çeşit bir canavar bu? <laughs> Ayı Vedi. İşte, istiyor musun? <laughs> Evet. İşte. İçinde ne var? Ha? Seni ezik. Mary hiç hoş değildi. Ha, ezik. Ah bye. Ah, Julie küçük bir kız kardeşin alabileceği her şeye sahipti buraya kadar. İşte havalı ve gizli kulübümüz. Tek kural var. Mary'e huzur yok. <laughs> Mary? Piu piu piu. Ah tanrım. Baba ben. Neler oluyor be? Üzgünüm. Üzgünüm. Ah! Ah, ah. Ne? Ah! Ah! Kahretsin. Psst, her yer temiz Cucu. İşte buradasın. Bekle, biz bugün okula gidiyorduk değil mi canım? Ha, hayır, sanırım Julie'nin daha büyük planları var baksanıza. Ne var ne yok topluyor.
Her şeyi aldın. Hadi rock'n'roll başlasın. Neredeyse unutuyordun bitkiciğin. Bu arada onu en son ne zaman suladın? Ah, yanımıza yemek almazsak olmaz. Şeker, şeker ve daha çok şeker. Hmm. Ah. Julie, nefes alma. Hala şansımız var çünkü o hala uyuyor. Güzel gidiyorsun. Julie, saklan. İşte oldu. Ah, ah. Ortalık temiz. Hadi ortalıkta ne bıraktıysan aynen topla ve çantana geri koy. Ah. Tanrım, genişleyebilen bir çanta. Vay! Hey, aslında iyi bir sandalye oldu. Pek saklanılabilecek bir çanta olmasa da hoş aslında. Anne, sen yine mi temizlik yapıyorsun? Burası zaten tertemizdi. Yere baktığımda kendimi görüyorum. Anneler her zaman en iyisini isterler. Biz çocuklar bu gücün nereden geldiğini asla anlayamayacağız. Temizle, temizle. Temizle, temizle. Herkes bir yerden başlasın. Oley! Phew! Bu, bu nasıl olur? Düzelt, düzelt, düzelt. Ah, sıcak. Ah, bu harika olmalı. Ha? Julie, Julie! Güzel kız kardeşimiz ne kadar da özenli davranıyor. Süpermen mi? Ah tatlım, bu çok komik oldu. Julie! Oo, anne, bunları görmene sebep olacağım için çok üzgünüm. Buradan tornado kasırgası geçmiş gibi görünüyor. Oo, işte. Hayya! Vaha! Vah! Hayır! Hey! Tüm bunlar sadece orayı düzeltmek için miydi? Bir dakika. Sen kaçmak en mantıklısı. Mary, hala Julie'yi bulamadın mı? Ah dostum. Hmm. Hey! Julie! Hayır. Ha. Ah, buldum. Tabii ki aşağıdasın. Ah Julie! Ne? Julie'nin gerçekten güzel yetenekleri var. Her şekilde kaçmayı başarıyor. Hmm. Aa. O zaman onun için ajan olalım. İşte oradasın. <laughs> Geliyor. Ha? Yanlış alarm. Fırlat.
Bazen hedefine yöneldiğinde çok ama çok daha dikkatli bakmalısın canım. Hadi başlayalım. Efendim, efendim, kız kardeşim. Bir dakika. Evet, devam edelim. Kız kardeşim kayıp ve... Hey arkadaşlar, sizce hangi fotoğraftan yardım almalıyım? Bu fotoğraf mı, bu mu? Ha, ah tamam. O sarışın çok tatlı ve... Sanırım şöyle bir resmi olmalı. İşte. Ha? Bu da ne? Her neyse. Bunu kullanın. Daha iyi. Yardım için sağ ol. Hayır. Julie, buralar nereden aklına geliyor? Ve muhteşem çizim yeteneğinle yine kafaları karıştıracaksın bebek Ju. Muhaha. Bayan, kardeşinizi buldum. Aynı fotoğraftaki değil mi? Hemen defolun evimden. Şimdi dışarı. Ah dostum. Ha? Selam bebeğim. Kardeşini buldun mu? Um, tam olarak değil. Ama sana bir şey göstermem lazım anne. Şu iğrençliğe baksana. <laughs> Oh, işte burada. Şöyle bir yeni tarz düşünüyorum. Nasıl? Teşekkür, teşekkürler. Ah ve... Ah evet, sen de bu şerefe nail oldun. Julie hiçbir yerde yok. Ah, bekle, bak. Çok tatlı ve masumduk. Ah, onun tatlı yüzünü ve gülüşünü hatırlasana, melek gibi sevimliydi. Adeta dünkü gibi. Julie! Ah! Karanlıklar canavarı geliyor. Ah! Aslında nasıl da eğlenmiştim ama sanırım onu fazla korkuttum. Ha? Ah! Ah! Oh! <laughs> Ben kazandım. Ah Julie, seni çok özledim bebeğim. Oh. Aslında Juju sana o kadar yakın ki. <laughs> Avcı geliyor avcı. Ha? Ah! İyi geceler. Ah kardeşim. Seni özledim. Ah. Tam bu sırada bakalım ne kadar özlenilmişsin tatlım. Neden? Belki de eve geri dönmeliyim. Tamam, aslında sen hala evdesin.
Efendim, acaba kız kardeşimi gördünüz mü? Ee, sarışın, pembe, bu o mu? Ha? Bu da ne? Selam. Oley! Canım benim. Hadi gidelim. Hayır. Bundan almazsan olmaz. <laughs> Diğerinden de. Hmm, tamam. Öyleyse hepsi senin olsun. Aa! Parası. Hadi ama Mary. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Yeni bölümümüz hazır. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi özleyin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmza ekip.